Selam millet, artık benim kim olduğumu çok iyi biliyorsunuz. Bu videoları da uzun zamandır bekliyorsunuz. Yeni mail okuma videosu karşınızda. Mail okuma videolarında sizlerden gelen mailleri detaylı ve güzel bir Türkçe ile olmak kaydıyla güzelce burada okuyorum, analiz ediyorum, inceliyorum ve buradan ders çıkarılacak noktaların üzerinde duruyorum. Hiç vakit kaybetmeden direkt maili okumaya geçeceğim. Dostumuz güzelce yazmış. Öncelikle videonu izleyen herkese selamlar. Özellikle Keçeli abime aleyküm selam. Ben çocukluğumdan bir kıza aşıktım. Kız benden dört yaş büyüktü. O zamanlar çocuktum demiş. Şöyle bir şey söyleyebilirim. Eğer sizden yaşça büyük kadınlar varsa çevrenizde hoşlandığınız ya da size ne denir ona pas atan dört yaş büyük, beş yaş büyük olabilir. Bu durumda soruyorlar bazen işte ne yapmalıyım, nasıl olabilir vesaire gibisinden. Yaş konusunu hiç açmayın. Yaş muhabbetini açmayın. Ona yaşını sormayın çünkü siz sorunca o da size soracak. Böyle devam ederse belki hiç sormaz yaşınızı. Sorarsa geçiştirin, belki çok önemsemez. Şunu hissettirmen lazım. Önemli olan o yaş sayısı değil. Bunu söylersen inandırıcı olmaz ama hissettirirsen inandırıcı olur. Çocuktum tabii yaşın ne önemi var ki diyordum. Kız bir baktım ben ortaokuldayken kız lise son evleniyor. Şimdi şöyle bir şey var. Sen ortaokuldayken kız lise sonsa imkansız. Sen yirmi beş yaşında olursun. Kız yirmi yedi yirmi sekiz yaşında falan olur. O zaman mümkün ama bu durumda sen daha çok çocuksun. O yüzden imkansızmış zaten. Bakalım ne çıkacak. Kız evleniyormuş lise sonunda. Üzücü. Ben şok. Onca kurduğum hayal hiç oldu. Burada yine güzel bir nokta var. Onca kurduğunuz hayal hiç olur. O yüzden çok fazla hayal kurmayın. Tanımadığınız kadınlarla alakalı. Hatta tanıdığınız kadınlarla da kurmayın. Çünkü onlar da hiç olacak. Hiçbir zaman işler planladığınız gibi gitmeyecek. Hayalleriniz hiçbir zaman gerçekleşmeyecek. Tanımadığınız, uzaktan gördüğünüz kadınlarla hayal kurmak bu yüzden çok sıkıntılı. Sen hayal kuruyorsun, karşılığında bir şey çıkmıyor. Sen belki yıllarca hayal kurarak geçiriyorsun. Kendini çok duygusallaştırıyorsun, güçsüzleştiriyorsun. Hayal kurmanızı tavsiye etmem. Beğendiğiniz bir kız varsa gidin, konuşun. Bir şey oluyor mu? Kendiniz görün hayal kurmaktansa. Hayal kurmak kadınlar konusunda çok zararlı. Sonra onun acısını atlatmak için lise döneminde bir kıza aşık olduğumu sandım. O zamanlar tabii yine çok safım ve hiç ilişkim olmadığı için geri zekalı gibi kıza açıldım. Ama o zamanlar bilmiyormuşsun. Zaten biz de çoğu şeyi yanlış yapa yapa öğrendik. Her zaman ne diyorum? Kızlara açılmayın. Kızlara açılırsanız çoğu zaman red yersiniz. yüzde doksan dokuz nokta dokuz. Ne yapacağız o zaman? Şunu yapacaksın. Gideceksin kızla tanışacaksın, konuşacaksın. Havadan sudan sohbet, selam, ne haber, nasılsın? Gördüğünde günaydın diyeceksin. Baktın o da sana güzel karşılık veriyor. Gülümseyerek konuşuyor. O da sana selam veriyor. Gel bir gün işte dışarıda kahve içelim diyeceksin. Bu kadar. Diyeceksin ki mesela cuma akşam işin var mı? Tamam, akşam yedide buluşalım o zaman. Bu kadar. Ama gidip kıza açılırsan daha hiç muhabbetin yok. Dışarıda oturmamışsınız. Kıza gidip şunu dersen, ben seni seviyorum, sevgilim olur musun? Tabii ki sana hayır diyecek. Çünkü sen kimsin ki? Seni tanımıyor. O yüzden kızlara açılmayın. Bazen etrafta görürsünüz kızlar şeydir işte. Ya çıkma teklifi geri gelsin falan. Bu böyle olmaz falan filan. Hiçbir zaman bunlara itibar etmeyin.
Kızların söylediği şeyleri, ilişki tavsiyeleri konusunda asla ciddiye almayın. Her zaman sizi yanlış yola sokacak şeyler olacaktır onlar. Kızın benim varlığımdan haberi bile olmadan her gün onun arkasından giderek onu izlemeye başladım. Tüm liseli erkeklerin yaşadığı bir şey sanırım. Hepiniz şunu yaşıyorsunuz. Bir kızı görüyorsunuz, kafayı takıyorsunuz, çok seviyorum ayaklarına giriyorsunuz, kızla muhabbetiniz yok, hayaller kuruyorsunuz. Belki kıza açılıyorsunuz, belki açılmayıp içinize atıyorsunuz. Kızı böyle uzaktan takip etmeler falan. Çok sakat hareketler, çok sıkıntılı hareketler size hiçbir şey kazandırmayacağı gibi kızı da çok korkutabilir. Sakın yapmayın böyle şeyler. Kızı beğendiysen, hoşlandıysan günaydın de. Ne haber, nasılsın de. Baktın karşılık veriyor. Cuma akşam işin var mı de. Çok daha sağlıklı. Hem senin için hem kız için. Bir süre sonra kendisi beni uyardı ve beni rahatsız etme diye söyledi. Görüyor musun? Kızı nasıl korkutmuş, nasıl endişelendirmiş. Çok yanlış bir hareket. Bir süre onu yalnız bıraktım. Daha sonra o kızın okulun en popüler kızı olduğunu duydum. Bildiğin kız kendinden yaşça büyük tüm erkeklere asılıyor. Olabilir. Kadınlar her zaman kendinden yaşça büyük erkeklere karşı daha çok ilgi duyacaktır. Ben de böyle iş olmaz deyip kızı unuttum. İyi yapmışsın. Şimdi durum daha kötüye gidiyor. Bu aşka yas tutmam tam dört yıl sürdü. dört yıl içinde sürekli en baştaki sevdiğim kızın eşinden ayrıldığını ve tekrar buraya geldiğini duydum. <laughs> Kendisinden yaşça büyük kızı önce uzaktan hayalden aşık oluyor. Sonra kız evleniyor. Kız eşinden falan boşanınca heyecanlanıyor. Olaylara bak. Ama şimdi işler ilginçleşiyor. Ondan sonra bu kız bana Insta'dan takip attı. Kabul ettim, şu anda bile takipleşiyoruz. Bir gün üniversite dönemi son sınıfım, lise son yani. Yeni ders yılı, yeni bir hoca geldi. Hocam sevdiğim kızla aynı yaşta, yani aramızda dört yaş fark var. Ve çok güzel. Ben ilk bakışta aşık oldum. Annelik duygularına, anaç duygulara bir açlık, özlem olabilir sende. Senin ailevi durumunu bilmiyorum. Neler yaşadın bilmiyorum. Ama eğer öyle bir durum yaşadıysan, atıyorum annenle alakalı bir sorunun varsa ya da belki çok uzun zamandır anneni görmüyorsan vesaire, onların bu duruma etki ediyor olma ihtimali var. Hani bunlar böyle on üç, on dört, on beş yaşında olabilir ama lise son on sekiz yaşında falan oluyorsun. Artık olmaması gerekiyor o yaşlarda bunların. Bu Insta'sını almış, takipleşiyoruz. Insta'da evli olduğunu gördüm. Evet. Bir yanlış yaptığımın farkına vardım ama kırmamak için takipten çıkmadım. E, takip etmen sadece bir problem değil, gidip mesaj atıp rahatsız etmezsen insanları. Ona dostça davranmam gerektiğinin farkına vardım. Bir ay sonra hocamın doğum günü, ben de hediye aldım ona sürpriz yapmak için. Hediyeden haberi bile yok, derse geçelim dedi. Ben sürpriz yaptım, ona hediyeni verdim, çok teşekkür ederim dedi ve bana sarıldı. Normal. Hiç beklemiyordum, bu beni ona daha da yakınlaştırdı. <laughs> Hediye almışsın, sana teşekkür edip sarılmış. Çok normal, çok insani bir hareket. Çok olağan bir hareket. Ama sen bundan bile bir sevgi kırıntısı, bir umut olarak görüp hemen hevesleniyorsun. Burada bazı problemler görüyorum sende.
Sen de çok büyük bir sevgiye, ilgiye açlık var sanki. En ufak bir kırıntıda bile heveslenmem bunu gösteriyor. Zaten daha önce de söyledim. Anaç duygulara karşı da büyük bir açlığın, hevesin var aynı şekilde. Dediğim gibi dostum, seni tanımıyorum ama umarım ailevi problemlerin yoktur. Ama yanlış yapıyordum. Beni sevse bile, ben de onu sevsem bile yasak aşk adından belli, yasaktır. Sarıldığı gün bir fotoğraf attım Insta'ya. Ben resimde tektim. Eskisi story'e alev attı. Eskisi. Hmm, hangisi acaba bu? Çok fazla söyledin artık. Ben de dostça emoji attım. Bir gün hocamla sohbet ediyoruz. Grupça bir yere gideceğiz. Blöf yaptım dedim. Dersten sonra bir sözüm olacak. Şimdi söyle dedi. Çıkışta söyleyeceğim dedim. Özel bir şey diye anlattım. Eyvah. Beni sevip sevmediğini denemek istedim. Ama o an tepkisi çok döndü. Sanki ona o gün açılsam bir daha onunla asla konuşamayacağım gibi vibe aldım. Doğru bir vibe almışsın. Ders bitti. Ben çıktım ve dedim ki hocam biz grupça bu yere gideceğiz. Siz de gelir misiniz? Hoca tabii ki gelirim ama vakit bulursam. Neyse böyle sohbeti geçiştirdim. Arkadaş Azeri bu arada galiba. O yüzden biraz zor okuyorum. Sohbeti geçiştirdim. O zamandan sonra üniversiteden ayrıldı. Üniversiteden ayrıldı. He, bu arkadaş liseli değilmiş o zaman. Ve ben bir daha onu görmedim. Hala onu seviyorum. Bazen one-itis yaşadığımı düşünsem bile. Evet, bu kadar şey olmuş. Kadın evli demişsin, kadın büyük demişsin, kadın karşılık vermedi demişsin, <laughs> kadın üniversiteden ayrıldı demişsin. Hala onu seviyorum diyorsun. Bir daha onu görmedim demene rağmen. Sen onu sevmiyorsun. Sen hiçbir kadınla bir sevgi bağı kurmamışsın. Hiçbir kadınla bir etkileşimin olmamış. O yüzden sevdiğini sanıyorsun. Bir daha onu görmemişsin. Güzel. Onu bütün sosyal medyalardan çıkartmanı şiddetle tavsiye ederim. Onunla ilgili atıyorum fotoğraf bir şey varsa silmeni şiddetle tavsiye ederim. Bir daha onu düşünmemeni tavsiye ederim. Ve en kısa zamanda başka kadınlarla görüşmeni tavsiye ederim. Şu an ikisi de sessizce kendi hayatına devam ediyor. Senden ricam bu konuda bana tutarlı bir taktik veya tavsiye verir misin? Dediğim gibi ikisini de unutman gerekiyor. Bütün anıları silmen gerekiyor ve acilen başka kadınlarla görüşmen gerekiyor. Çok büyük bir ilgi açlığı var sende. Bunu böyle kırıntılarla senin farkında bile olmayan insanlara vermemen gerekiyor. Yeni insanlar tanıyarak gerçekten senin zamanını isteyen, sana değer veren insanlarla vakit geçirmen gerekiyor. Dinlediğin için teşekkürler. Seyircilere sözüm, videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim dostum. Duydunuz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarda nasıl videolar istediğinizi de söyleyin. Kısa bir mailimiz daha var burada. Bu maili bir hanımefendi yollamış. Hızlıca bunu da okuyacağım. Abi öncelikle merhabalar. Bundan yaklaşık olarak tam bir ay önce bir ilişki yaşadım ve bir hafta sürdü. Şimdi bir hafta süren şey ilişki değildir, tanışıklıktır. Öncelikle bunu söyleyeyim. İlişkinin ilk üç günü hayatımda yaşadığım en güzel, en değerli hissettirildiğim üç gündü. üç gün falan bunun değeri meğeri yani Böyle şeyler olmaz. Büyük ihtimalle başka hiçbir ilişki yaşamadığın için bir haftalık ilişki olabileceğini düşünüyorsun. Bir haftayı bir de günlere bölmüşsün. İlk üç gün iyiydi falan. Bunları yapma. Ama sıkıntı yok, sana kızmıyorum. Büyük ihtimalle yaşın çok genç. Sen de daha fazla ilişki yaşadığın zaman, daha fazla insan tanıdığın zaman anlayacaksın bunun ne kadar saçma olduğunu. Üç günde ondan sonra psikolojik sorunlarım var dedi. Eyvah. <laughs> Papatyalarım. <laughs> Erkek size psikolojik sorunlarım var diyorsa arkanızı dönüp kaçın. Beraber çözelim dedim. Evet, burada kurtarıcı kompleksi var. Olmaz dedi. Hikayelerinde sürekli bir kız eliyle kalp yapmalar, yanak yanağa ama kızın yüzü görünmeyecek şekilde paylaşımlar geldi. Ne oluyoruz dedim. Hiç dedi, fake fotoğraf. Canım paylaşmak istedi. Başka kızla görüşmüş. Hatta onunla bir de fotoğraf paylaşmış. Sana da pişmiş pişmiş yalan söylemiş. Yine de üstelemedim. Ondan sonra bir akşam aradı. Dedi ki ben ayrılıyorum dedi. Bitti tamam mı dedi. Ben de tamam ama neden dedim. Nedeni yok dedi. Bitiriyorum dedi. Sen çok iyi bir kızsın. Allah'a emanet ol. Görüşürüz. Sen benden daha iyilerine layıksın. Hepsi yalan bunların, haberin olsun. Tamam dedim. Ondan sonra dört gün geçti aradan. Aradı, ne yapıyorsun dedi. Herhalde dört gün içinde sıkılmış ya da diğer kızla tartışmış. Seni aramış. Hiç dedim, oturuyorum. Ne oldu, niye aradın dedim. Konuşmak istiyorum. Bu ilişki burada bitmedi dedi. Akşam arayacağım, konuşmamız lazım dedi. Tamam dedim. Ondan sonra iki gün bekledim, aramadı. Ve ikinci günün sonunda WhatsApp'tan engel yediğimi gördüm. Instagram'dan yazdım. Dedim bunca güzel duygular yaşadık, karşılığı engel mi dedim. Baktım görüldü atıp Instagram'dan da engelledi. O gün bugündür ona karşı çok sinirliyim. Ne yapacağım bilmiyorum. Teşekkürler. Sizin öncelikle bir ilişkiniz yoktu. Siz sadece tanıştınız. Biraz vakit geçirdiniz bir hafta kadar. Ondan sonra bu erkek gerçek ilişkisiyle fotoğraflar paylaştı. Sonra o ilişkisiyle büyük ihtimalle bir tartıştı, ayrıldı. Kısa süreliğine, bir iki günlüğüne ayrı kaldılar, konuşmadılar. O sırada seni aradı. Ondan sonra onunla geri barıştı. O yüzden de seni engelledi. Yani buradan sana hiçbir şey çıkmaz. Sen en iyisi buradan uzaklaş. Yoksa kendine çok büyük zarar vereceksin. Zaten ortada bir ilişki yok, bir şey yok. Bir haftanın hesabını yapma bence. Tavsiyelerim bu kadar. İki tane mail okuduk. Dinlediğin için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutma. Videoda elli beğeni görürsem çok mutlu olurum. Videoların devamlılığı için umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.